Ömer hala aramadı.
Aman Kıvılcım taktın sen de, boş ver, bir şey olmaz.
Şu rapor işini halletmem lazım. Ona bir gideceğim. Sorun olmasın sonra. Ondan sonra Ömer'le buluşurum ben.
Anne ben de Cemre'yi doktora götüreceğim.
Ay Doğacığım gününü mü değiştirsen beraber gitsek yalnız başına şimdi?
Aa, yalnız başına derken? Ben varım burada. No panik. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Bu bebek her ay doktora gidecek. O yüzden bunu da bir törene dönüştürmeyelim lütfen.
Tamam. O zaman arada konuşalım, haber verin bana. Merak etmeyin.
Ay biz de hadi kalkalım. Trafik falan olur, geç kalmayalım.
Ben Cemre'yi hazırlayıp geleyim o zaman.
Biz hazırız.
Oo, geldi benim nohut kızım. Pembeleri de giymiş.
Ya bunu bize yapamazsın ama ya. Bu ne tatlılık ya.
Kızım gel bakalım.
Ya sen fashionista mı olacaksın başımıza? Bu ne kılık ya?
Of, prenses prenses.
Bir tanem, bir tanem.